Refik Korkmaz eğitimlerini veren eğitmen dostlar. Hepinize selamlar, saygılar, nuru şah ötemiz sonsuz. Eğitimlerimizi verdiğinizi belirten birer dakikalık tanıtım videolarınızı hazırlayın ve bana gönderin. Videolarınızı Facebook, YouTube ve Instagram'da paylaşayım. Videolarınızda telefon numaranız mutlaka olsun. Böylelikle dünyanın her tarafından herkes size eğitimlerimizi almak üzere rahatlıkla ulaşsın. Haydi. Videolarınızı bekliyorum. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz.